Merhaba arkadaşlar. Bugün size online derslerinizde mikrofon ve kamera ayarlarını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Normal sınıfınıza girdiniz. Join Sessions'a tıkladım bakın. Evet, bunu ayarlamanın, yani kamera ve mikrofonu ayarlamanın iki yöntemi var. Bir tanesi şuradaki adres satırında kamera ve mikrofon, bunlara izin ver olması gerekiyor. Bunu unutmayın Chrome sekmesinde. Bir de şurada biraz küçülteyim şunu. Ayarlar kısmına girdiğinizde şu Chrome sek-, e, Collaborate'in panelinde ayarlar sekmesine girdiğinizde kamera ve mikrofonu ayarlayın var bakın şurada. Buraya geldiğinizde varsayılan mikrofonunu söyleyecek. Eğer, e, ses çalıyorsa evet ses çalıyor. Video testinde de eğer kameranız çalışıyorsa, ki benim şu anda kameram açık değil. Şimdi açıyorum. Açtım, gördüğünüz gibi video paylaş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi şu anda artık benim, e, videom görünüyor. Kamera ve mikrofon ayarlarınızı da buradan yapabilirsiniz.